Devam ettiriyor. Çocukları diyor yaşatın diyor. Bunun için biz uğraşıyoruz. Yani şimdi burada şimdi Meryem Hanım burada olmasa burası köy. Kimse girip çıkmıyor buraya biliyorsunuz. İnsanlar girip insanlar girip çıkmaya korkuyor buraya.
Ahmet Bey öyle bir şey ki sürekli turistler geliyor. Böyle bir ortamda böyle bir
Tabii müdür yani o turistleri falan çok şey yapar. Etkiler.
Sürpriz yapmışsınız Adana'ya diyenler.
Evet işte olay bu. Yani yoksa şu anda yardım konusunda Meryem'le konuştuk.
Lokum, lokumun mu? Süt, yirmi, şeker.
O konuya daha şu anda geçemiyoruz.
Afiyet olsun.
O konuya geç, geç, yani ben inanıyorum ki bu kültüre sahip çıkmak zorunda.
Yo yo.
Ticaret odası sahip çıkmak.
Alayım ben onun tarifini.
Arkadaşlar almayan kalmadı değil mi?
Yazıyor musun?
Annen nerede?
Benim arkadaşım var diyorum. Ticaret odası benim arkadaşım var.
Ben henüz tatmadım. Yaptım ve koşarak geldim buraya.
Burada toplarım. Gereken de yaparım.
Afiyet olsun. Daha yemedim, bilmiyorum.
Ama şu anda o konu yok.
Yok vallahi daha ben de yemedim.
O konuya geçemez daha.
Yemedin değil mi?
Farklı aşamalardan bir aşama, evet.
Yemedik.
Aşama. Hani zaten
Genelde hep böyle on yedi yirmi kişiyiz falan.
Yani yolumuz ona doğru gidecektir bizim haberimiz bile olmadan.
Herkese iki ama iki düşmeyecek herkese herhalde.
Bunlar hiç e, yani birden hepsi kendiliğinden gelişen olaylar. İnşallah.
Size bir gün neyi çaldırtırayım mı?
İnşallah.
Abi, abiye rica edeyim size bir neyi çalsın burada.
Ya aslında Meryem Hanım burayı çok zenginleştirmek istedi değil mi Meryem Hocam?
Amca.